Ufuk Bey, Domotex Middle East ikinci edisyonuyla kapılarını açtı ve üçüncü günündeyiz. Yeni edisyon için nasıl bir hazırlık süreci yaşandı ve bunu yaparken ilk edisyonun nasıl bir etkileri oldu?
Evet, aslında herkesin de bildiği gibi Domotex Middle East daha önce Dubai'de organize ediliyordu. 6 kere organize edildi. Yeni lokasyon olarak İstanbul seçildi. Geçen sene ilk defa kapılarımızı açtığımızda toplamda baktığınız vakit birçok ülkeden katılımcımız vardı. Ziyaretçi olarak da ilk olmasına rağmen Türkiye'de aslında bir ilki gerçekleştirdik bana sorarsanız. 1077 toplam uluslararası ziyaretçimiz vardı. Bunların yarısından çoğu Orta Doğu'dan geldi. Tabii bu bizi heyecanlandırdı. Domotex Zemin Kaplamaları Fuarı Deutsche Messe'nin portföyünde olan bir fuar ve hedef bu fuarı her sene organize etmek ve özellikle Orta Doğu ve çevre ülkeleri hedefleyen bir fuar. Gelen ziyaretçilere baktığımız zaman da bunu başardığımızı gördük ilk fuarda. Bunu söylememin sebebi şu, Domotex Almanya aslında Hannover'de düzenlenen global bir fuar. Tüm dünyayı ilgilendiriyor. Çin'deki fuara baktığınız zaman gene o Çin ve çevre ülkelerin ağırlıklı olarak geldiğini söyleyebiliriz. Rusya'daki fuarın hedefleri de belli. Bizim hedefimiz ise özellikle Orta Doğu'daki ziyaretçileri arttırmaktı. Bunun için ikinci kere yaptığımız fuarda bu geçen sene yapmayıp da bu sene neler yapabiliriz onu baktık ve özellikle ziyaretçi grubu ile ilgili çalışmalarımızı arttırdık. Bunun için özellikle tek tek ülkeleri inceleyerek hangi ülkede ziyaretçi ile ilgili hangi dernekler var ona baktık. Mesela İç Mimarlar Odası, Mimarlar Odası, Mühendisler Odası, özellikle inşaat mühendisleriyle ilgili bu dernekleri araştırdık ve derneklerin başkanlarını fuara davet ettik. Ama onlar da sağ olsunlar üyelerine fuarı tanıttılar. Böyle bir fuar var, üyelerine ileterek işte bu kadar ülkeden, 16 ülkeden katılımcımız var bu sene. Onların da altını çizerek bu sene fuara davet ettik. Tabii şöyle bir çalışmamız da oldu. Bu bölgede herkes Latin alfabesi kullanmadığı için özellikle İsrail için, İran için Farsça ve Arapça tek tek ayrı ayrı bilgilendirme e-newsletter'ları hazırladık. O ülkeler için ayrı davetiyeler bastırdık ve onların kendi dillerinde fuarı anlamaları için elimizden gelen her şeyi yaptık. Önceden yapmış olduğumuz duyurular bu şekildeydi. Bir de şöyle bir çalışmamız oldu. Dernekler haricinde özellikle bu bölgede inşaat yatırımları çok fazla. Gerek Türkler olsun, gerek o ülkedeki şirketler olsun yatırımları yapıyorlar. Yani Dubai'ye gittiğimiz zaman zaten görüyoruz artık hepsi devam ediyor. Aynı zamanda Suudi Arabistan'da olsun, Katar'da olsun çok yeni projeler var. Bu yeni projelerin başındaki kişiler, satın almacılar, karar vericileri hep tek tek inceledik ve onlardan bir kısmını da fuarımıza masraflarını biz karşılayarak davet ettik.
Domotex Middle East'in içeriği ve konsepti hakkında bilgi verebilir misiniz? Ürün grupları ve seslenilen sektörler açısından ne tür yenilikler var?
Evet, şimdi zemin deyince akla ilk gelen aslında halı olabiliyor. Fakat sadece halı diye bunu sınırlandırmamak gerekiyor. Halı da kendi içinde zaten bildiğimiz gibi ikiye ayrılıyor. Hem makine halısı hem de el halısı. Biz geçen sene işbirliğimizi İstanbul Halı İhracatçıları Birliği ile beraber yaptık. Hatta Türkiye'de gene bir ilk gerçekleşti. İlk defa Ekonomi Bakanlığı fuar ilk defa organize edilmesine rağmen destek verdi. Bu destek ziyaretçiyle ilgiliydi ve değişik ülkelerden ateşelikler bizim fuarımızı tanıtmak için Ekonomi Bakanlığı'ndan yazı aldılar ve onlar ülkelerinde kendi database'lerine duyurularda bulundular. Tabii burada aslında bizim bir gücümüz var. O da temsilcilerimiz. Gerek İsrail olsun, Lübnan olsun, İran olsun, Birleşik Arap Emirlikleri olsun. Tek tek bu ülkelerde bizim ayrı ayrı ofislerimiz var. Deutsche Messe AG'nin ofisleri var. Ve bu ofisler bizim için çalışıyorlar. Gerek Almanya'daki Domotex fuarı için, gerek diğer ülkelerdeki, gerekse İstanbul'da yaptığımız fuar için. Ellerinde hali hazırda bir database var. Dernekleri tanıyorlar, medyayı tanıyorlar. Ve dolayısıyla bize şöyle bir geri dönüş yapıyorlar. Diyorlar ki bakın, bizim ülkemizde eğer isterseniz şu şu dergilerle, şu şu medya kanallarıyla ve derneklerle çalışabilirsiniz diye. Biz de bu feedbackleri aldıktan sonra onların tavsiyelerine uyarak o ülkelerde çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Tabii Ekonomi Bakanlığı bize verdiği destekle beraber az önce bahsettiğimiz bu kadar binin üzerinde uluslararası ziyaretçi bu şekilde gelmiş oldu. Tabii gelecek olanlara ne göstereceğiz? Makine halısı, el halısı. Tabii el halısı işte 2000 burada desteği çok fazla. Makine halısı ile ilgili de özellikle Gaziantep'ten makine halısı ile ilgili katılımcıların az olmasına rağmen özellikle 16 ülkeden katılan diğer firmalara baktığımız zaman bu konuda da aslında ziyaretçilerimizi memnun ettiğimizi söyleyebiliriz. Bir diğer konu da parke. Bu konuyla ilgili geliştirmek istediğimiz aslında katılımcıların sayısının artması. Geçen sene katılan firmalarımızdan geri dönüşler çok güzel ve bu sene tekrar katılımlarını gerçekleştirdiler ama onların sayısını arttırmak için Yonga Levhacıları Derneği ile işbirliğine gittik. Kendileri fuarda standlarıyla katılıyorlar ve aynı zamanda konferans, forum programlarına da destek veriyorlar. <clears throat> Kendi aralarındaki toplantıları da fuar alanında gerçekleştirdiler. Bu bizim için gayet sevindirici çünkü onlar buraya geldikleri vakit fuarın değerini çok daha iyi gördüler. Biz bu fuarı her sene organize edeceğimiz için de bu bizim için ileriye dönük bir yatırım. Bunun haricindeki diğer konulardaki alt gruplara baktığımız zaman mesela spor zeminler, suni çim ile ilgili firmalarımız var. Onun haricinde tekstille ilgili ürünler çok fazla. Ve gelen ziyaretçi grubu ilk iki günün anketlerine baktığımız zaman da aslında ziyaretçilerin de özellikle inşaat sektörü ve tekstille ilgili kişilerden oluştuğunu görüyoruz. Bizim hedeflerimizin gerçekleştiği demek bu. Tabii bugün fuarın 3. günü. Bugün ve yarın da ağırlayacağımız ziyaretçilerle toplamda nereye ulaşacağımızı göreceğiz.
Domotex Middle East'in ana sloganı zeminin bütün dokularını hissedin. Bütün dokular da burada bir şekilde yer alıyor belli ölçülerde. Fakat gördüğünüz ana segmenti halılar oluşturuyor. Domotex'in genelinde halı ve tekstil ürünleri artan bir paya sahip midir? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Doğru, artan bir paya sahip. Ama az önce belirttiğim gibi özellikle derneklerle çalışarak biz özellikle diğer ürün gruplarında da hem katılım olsun hem ziyaretçi olsun sayımızı arttırmayı hedefliyoruz.
Türkiye'de özellikle Antep Halı Merkezi'nde ve de baktığımızda makine halıcılığı yaygın. Ve Türkiye küresel pazarda bu rekabet ediyor. Domotex Middle East burada Türk üreticilere ne tür avantajlar sağlayabilir?
Şöyle, aslında sadece İstanbul'da fuar organize ediyor olsaydık tüm firmaların İstanbul'daki fuara katılmasını isterdik. Ancak biz onu istemiyoruz. Diyoruz ki siz hangi pazara ihracat yapmak istiyorsanız biz sizi o pazara götürelim. Bunun için diğer Domotex'ler var ve özellikle global dediğimiz fuarlar arasında, fuarımız Hannover'deki, örneğin Amerika'dan, Kanada'dan eğer ziyaretçi bekleniyorsa bu fuara katılmak gerektiğini kendilerine telkin ediyoruz. Eğer Rusya'ya ihracat yapmak istiyorlarsa özellikle Rusya'da bununla ilgili bir fuarımız var. Oraya katılabiliyorlar. Eğer makine halısı imalatçılarımız, Gaziantep'li firmalarımız Çin'e gidiyorlarsa ki sayı gittikçe artıyor. Çin'e ihracat yapmak istiyorlar ve diğer hedef ülkelerdeki Çin fuarının ulaşmak istiyorlarsa oradaki fuarımıza götürüyoruz. Bizim hedefimiz tüm firmalarımız için illa İstanbul'daki fuara katılsınlar ve burada bütün aradıklarını bulsunlar değil. Geçen seneki yapmış olduğumuz anketlere baktığımız zaman da aslında halihazırda nereye ihracat yapıyorlar sorusundan sonra nereye ihracat yapmak istiyorsunuz diye sorduğumuzda bizim çalışmalarımızda %80 örtüştüğünü gördük. Bunun haricinde aslında ekstra olarak Kuzey Afrika'nın da burada olmasını istediklerini gördük. Bununla ilgili de konsept çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi önümüzdeki sene fuar tarihinde bir değişiklik olacak. Aynı zamanda konseptte de değişikliğe gidiyoruz. Dolayısıyla bu iki güzel haberi önümüzdeki zamanda sizlerle beraber hem sizin okuyucularınıza, dinleyicilerinize de paylaşmak isteriz.
Konseptteki yeniliklerden biraz bahsedecek olursak, Türk inşaat sektörünün burada herhalde bir rolü olacaktır. Çünkü hızla büyüyor hem Türkiye pazarında hem uluslararası pazarda. Dolayısıyla inşaat sektörünün talep ettiği zeminlerle ilgili Domotex bir platform görevi üstleniyor. Hem Domotex olarak hem de diğer Domotex Middle East'le birlikte diğer fuarlarda. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Trendler anlamında Domotex yaratım alanı mıdır? Sergilenme alanıyla olmakla birlikte.
Evet. Şimdi az önce bahsetmiş olduğumuz uluslararası ziyaretçi programı haricinde biz Türkiye'de şöyle bir çalışma gerçekleştirdik. Seçtiğimiz şehirlerden Mühendisler Odası, İç Mimar Odası ve Mimarlar Odaları'nın başkanlarını fuara davet ettik. Değişik şehirlerden.
Bunun haricinde şöyle bir çalışma gerçekleştirdik. İstanbul içerisinde gerek Anadolu yakasında gerek Avrupa yakasında şu anda devam etmekte olan bir sürü inşaat projesi var. Ve bu inşaat projelerinin zeminle ilgili olan karar vericilerinden birçoğunu bizim hedeflediklerimizi fuara davet ettik. Aynı zamanda otel yatırımları çok fazla. Yani şu anda isim vermiyorum çünkü aslında hepsi birbirinden değerli. Birçok otel genel müdürünü ve satın almacısını beraberinde fuarımıza ziyaret için transferlerini gerçekleştirdik İstanbul içinde. İstanbul dışından gelenleri de konaklamalı olarak buraya davet ettik. Bunların arasında TOKİ karar vericileri de buradaydı. Pazar günü dahil fuar alanımızdalar ve tek tek standları gezerek bundan sonraki Türkiye'de yapılacak olan projelerle ilgili karar vermek için şu anda bizle beraberler. Bunun haricinde tabii gene diğer şehirlerdeki hastane yatırımları olsun, diğer konulardaki yatırımlar olsun. Bunların hepsi tabii ki zemin konusunda önemli. Kimler varsa kilit kişiler. Çünkü netice itibariyle bizim yapmış olduğumuz genel medya tanıtımları, televizyon olsun, radyo olsun ya da diğer günlük gazeteler olsun ya da sizlerle beraber tüm ticari dergilerde varız. Herkesi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Fakat gene de biz işi şansa bırakmadan bu kişileri fuarımızda görmek için masraflarını karşılayıp bu kilit kişileri fuarımıza davet ediyoruz. Tabii yaratmak şöyle, buraya geldikleri zaman bizim için önemli olan ürün çeşitliliği görmeleri. Zaten katılımcılarımızın amacı da farklılaşmak. Dolayısıyla halihazırdaki ürünlerine baktığınız zaman aslında herkes birbirinden ne kadar farklı olabilirim, katma değer ne kadar katabilirim üstüne ve daha fazla nasıl kâr edebilirim, bunun peşindeler. Tabii bu sevindirici çünkü sadece fiyat rekabeti olsaydı sektörde sonuçta göreceğimiz ürünlerde birbirinin benzeri ve kalitesiz olurdu. Ama gördüğünüz gibi fuar çok renkli ve gerçekten ürünler çok özellikli ve katma değer sağlayan ürünler.
Fuarın renkli yönlerinden birisi de sadece ürün sergilenmemesi, başka aktivite ve etkinliklerinde yer alması. Bu etkinliklerden de biraz bahsedebilir miyiz?
Doğru.
Gelen ziyaretçiler başka ne tür sürprizler yaşıyor?
Evet. Dün fuarımızda Zeminin Geleceği Forumu vardı. Bu sene özellikle parke üstünde durduk. Uluslararası Bakış adı altında. Amerika olsun, Fransa, Almanya, buradaki Parke Üreticileri Derneği'nin başkanları ve aynı zamanda çok değerli Türk katılımcılarımız vardı, firma sahipleri. Kastamonu Entegre ve aynı zamanda Yonga Levhacıları Derneği'nde yönetim kurulu üyesi olan Naci Güngör Bey moderatörlüğünde dün forumumuzu gerçekleştirdik. Bugün ise iç mimarlara yönelik bir forumumuz var. Yapıda estetik ve iç mimarların inşaat sektöründeki rolü nedir? Onu irdeleyecekler. Saat 2.30 itibariyle forum başlıyor. Gene herkese ücretsiz olarak açık olan bir program. Burada da bence sektörün gene duayenleri, sektörle ilgilenen diğer kişilerle beraber geleceği tartışmak adına çok önemli adım atmış olacaklar.
Bir başka etkinlik olarak ben halı tamir atölyesini de gördüm. Biraz da bundan bahsedebilir miyiz?
Evet, İstanbul Halı İhracatçıları Birliği geçen sene ilk defa bunu bizle beraber başlattı. Özellikle o alandaki beyler, siz de gittiğiniz zaman görmüşsünüzdür. Çok güzel çalışmalar gerçekleştiriyorlar eski halıların tamiriyle ilgili. Çok dikkat çeken bir köşemiz. Gelen ziyaretçilerimiz çok beğeniyorlar. Tabii böyle bir platformun olması fuar sırasında bence ayrı bir katma değer. Çok da güzel oluyor.
Genç halıcılar için de İHİB'in tasarım yarışmasının burada sergisi vardı.
Doğru. Sonuçlar burada açıklandı. İlk gün Perşembe akşamı. O da bizim için ayrı gurur verici bir olay. 7. sefer gerçekleşti. Geçen sene 6.'sı fuar alanımıza anons edilmişti. Beraberinde kokteylle beraber hepimiz kutlamış olduk.
İkinci edisyon Domatex'in rüştünü İstanbul'da ispatladığını ve geleceğe daha güvenle baktığını söyleyebilir miyiz bu anlamda?
Bu konuda kimsenin şüphesi olduğunu zannetmiyorum. Dediğim gibi Domotex bizim şirketimizin portföyü içerisinde ve eğer portföy içerisindeyse o fuar pazarın ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde, ki biliyorsunuz tarih konusunda bir değişiklik yapacağız. Çünkü Kasım ayındaki fuarımızın başka bir tarihe kaymasını istedi katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz. Biz de bunun üzerinde çalışıyoruz. Değişiklik olduğu zaman da sektörün ihtiyaçlarına cevap verip artık önümüzdeki senelerde hep beraber olacağız diye umut ediyoruz.
Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.